Sen üç iki bir de. Gaziantep Şehitkamil Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü tarafından demir malzemesi alımı işine ait ihaleye hoş geldiniz. İhaleye EKAP üzerinden beş istekli doküman indirmiş bulunmaktadır. üç istekli teklif vermiştir. bir sıra numaralı istekli Kolon Metal İnşaat Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, iki numaralı istekli Ömer Yelken Kontel Örgü Sanayi, üç numaralı istekli Meridyen Tesisat Yapı Malzemeleri Pazarlama İnşaat ve Ticaret Limited Şirketi. Kolon Metal'in teklifini açıyoruz. Evet, teklif mektubunu indiriyoruz. Kolon Metal'in vermiş olduğu teklif sekiz milyon beş yüz sekiz bin iki yüz elli Türk Lirası. sekiz milyon beş yüz sekiz bin iki yüz elli Türk Lirası. Uygun deyip ilerliyoruz. Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olunduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler yeterlilik bilgileri tablosunda doldurulmuş. Var deyip ilerliyoruz. Kontrolü daha sonra sağlanacaktır. iki numaralı istekli Ömer Yelken Kontel Örgü Sanayi teklif mektubunu indiriyoruz.
Vermiş olduğu teklif sekiz milyon sekiz yüz seksen dokuz bin beş yüz on Türk Lirası. sekiz milyon sekiz yüz seksen dokuz bin beş yüz on Türk Lirası. Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminata ilişkin bilgiler tablo üzerinde dondurulmuş, kontrolü daha sonra sağlanacaktır. Var deyip ilerliyoruz. üç numaralı istekli Meridyen Ticaret Limited Şirketi teklifini açıyoruz. Vermiş olduğu teklif dokuz milyon yedi yüz yetmiş dokuz bin sekiz yüz Türk Lirası. dokuz milyon yedi yüz yetmiş dokuz bin sekiz yüz Türk Lirası. Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler yeterlilik bilgileri tablosu üzerine doldurulmuş, kontrolü daha sonra sağlanacaktır. Var deyip ilerliyoruz. Bu işe ait yaklaşık maliyetimiz sekiz milyon sekiz yüz altmış altı bin yedi yüz on Türk Lirası. sekiz milyon sekiz yüz altmış altı bin yedi yüz on Türk Lirası. Evraklar daha sonra incelenip tebligatlar EKAP üzerinden tarafınıza bildirecektir. Teşekkür ederiz.